Dedim.
Şimdi bundan sonraki süreçte milletvekili aday adaylığı var ama çalışmalara devam edeceğiz.
Evet.
İzmit'in sizce en önemli sorunu nedir? İzmit Belediyesi'nin çözmesi gereken.
İzmit Belediyesi'nin çözmesi gereken bir kere trafik sorunu. Tabii İzmit Belediyesi'ni ilgilendirmiyor pek ama neticede büyükşehirle, U K M ile yani kurumlar arasında kavga olmaz. Yani Büyükşehir Belediyesi X partiden, İzmit Belediyesi X partiden kurumlar arası kavga olmaz. Ölü rahmet ister. Eğer burada bir sıkıntı varsa, bir sorun varsa bu çözülmesi gerekiyor. İki başkan, yöneticileri bir araya gelecek. İzmit'te ne sıkıntı var arkadaşım? Trafik sıkıntısı. Bunu çözeceğiz. Ne sıkıntısı var bilmem ne sıkıntısı. Çözül. Bunun çözülmesi gerekiyor. Neden bunlar bir araya gelemiyor ya? Neden? Ben bir örnek daha vereyim sana. Sefa Bey milletvekiliyken yine ziyarete gittik Ankara'ya. O bir araya gelinmeme şeyini anlatacağım. Kısa. Ee, Sefa Bey aldı bizi beş altı arkadaşımla beni. Mecliste yemek yedirdi. Şöyle bir masada da Nihat Ergün, Muzaffer Baştopçu, birkaç tane milletvekili yemek yiyorlar. Sefa Bey garsonu çağırdı, bize de yemek yedirdi. Garsona dedi ki o masanın hesabını da bana yazın dedi. Tamam dedi başkanım dedi garson da. Şimdi Ankara'da sizler bir araya geliyorsunuz. Ya biz burada niye kavga edelim? Ne paylaşamıyoruz?
Kesinlikle.
O Nihat Ergün dedi ki ya başkanım olur mu? Oğlum ben sizin abinizim dedi. Sustular. Ne oldu? Yemek paralarını ödedi. Ya ben bu, bu ilişkileri istiyorum ya. Ben Tahir Büyükakın'la da oturmak istiyorum. Efendime söyleyeyim, Gebze Belediye Başkanı'yla da oturmak istiyorum. Kartepe Belediye Başkanı'yla da otur. Neticede bir kimliğimiz var. Bir meclis üyesi kimliği var. Evet, C H P kimliği var ama bizi vatandaş seçti. Biz hizmet için seçildik buralara. Yani burada başkanlarla oturup bir araya gelinip çekememezlik değil, üretim, üretmek. Şu sıkıntılara çözüm bulmaları gerekiyor. Bu konuda eksiklik var. Bu konuda bunlara bir abi lazım başlarına ama o da bu şehirde abi kalmadı. Yazık. Yani her iki taraf birbirini yiyor hizmet konusunda. Yok sen oraya çöp döktün, yok oraya köpek bıraktın, yok oraya işte asfalt kırıntısı döktün. Gerek yok. Burada hizmet, hizmet için gereken neyse el mi öpülecek? He vallahi he billahi öperim. Yeter ki vatandaş hizmet alsın. Tahir Bey benden yaşça ufaktır. Desin ki bana ben senin mahallene şunu yapacağım. Vallahi yerini öperim. Ne olacak ki?
Evet.
Ne olacak abi? Bir nefis, nef, nefsi kenara koyacaksın. Koyacaksın nefsi. O zaman evinde aile reisi olacaksın veya aile annesi olacaksın, oturacaksın evinde. Hiçbir şey yapmayacaksın o zaman.
Peki Fatma Hanım'a, Sayın Başkan'a aktardınız mı bu yaşanan sorunları, yapılması gereken, yani sonuçta dışarıda geziyorsunuz, sokakta geziyorsunuz.
E, <clears throat> ve size herkes, ben dün tesadüf akşam üzeri karşılaştık.
Evet.
Çay içerken bir vatandaş geldi. Buradan hemen o sorunu da söyleyelim esasında. E, Fevziye Camii'nin etrafındaki kaldırımda işte her yağmurdan sonra benim de gerçekten çok sinir olduğum bir şey.
Parke, düz parke olduğu için oynama yapıyor onlar.
Evet. Yani basınca vatandaşın üstüne su sıçrıyormuş.
Aynen. Su sıçrıyor.
Ben oradayken de Sayın Başkan'a bu sorunu iletti. An, telefon konuşmasında meclis üyesi olduğunu anladı. E, bu sorun da yani gerçekten kent genelinde böyle bir sorun var.
Evet.
Özellikle Fevziye Camii'nin çevresinde. Mesela radara çıkarken e, öğrencilerin olduğu yurt var mesela.
Evet.
K Y K yurdu. Saddam'ın yaptığı konutların olduğu yerde.
Evet.
Yollar gerçekten orada delik deşik.
Berbat.
Araçlar ciddi manada sıkıntı yaşıyor.
Berbat.
Buradan da ben bunu iletmesem olmaz. Tarih koridoru zaten gerçekten şu anda bir sıkıntı, sahipsiz noktada gibi. E bu manada da buradan iletelim. Bizim kimsenin siyasi kimliğiyle, görüşüyle hiç önemli değil. Önemli olan gerçekten vatandaşın hizmet noktasında. Evet Sayın Başkanım, sona geliyoruz.
Evet.
Son son aktarmak istediğiniz
Çetin Hocam, biz bu şehrin çocuğuyuz. Sen de bu şehrin çocuğusun, biz de bu şehrin çocuğuyuz. Biz hiçbir yere gitme şansımız yok. Biz bu şehirde doğduk, bu şehirde büyüdük. Allah nasip ederse bu şehirde de vefat edeceğiz. Cenaze, kabrimiz bu şehirde olacak. Onun için bizim attığımız adımlar çok önemli. Yani biz bu şehirden ceketi alıp bir yere gitme şansımız yok. Gidemeyiz.
gidenler mi var?
Gidebilir yakında birileri, bilmiyorum. Yani yakında birileri gidebilir. Efendim bizim böyle bir şansımız yok. Ne, ne dedik baştan? yirmi yıl muhtarlık yaptık, hala o mahallede oturuyorum. E sen yıllardır, yani otuz seneden beri gazetecilik yapıyorsun. Hala İzmit'in göbeğinde Hacı Hızır Mahallesi'nde veya Veliahmet'te oturuyorsun. Çarşı içinde. Bizim bir yere kaçma şansımız. Ben şuradan bütün idarecilere sesleniyorum. Yani bu yerel bazda, genel bazda kimsenin hizmet noktasının önünü kesmesin kimse. Yani Büyükşehir Belediye Başkanımız bizim en büyük makam Kocaeli'de. Vali en büyük mülki amir makam. Yani İzmit Belediyesi bir hizmet yapacaksa ki Büyükşehir tarafından da ben kesildiğine inanmıyorum hizmetlerde. Bizde bir eksiklik var. Biz Tahir Bey'le bir ilişki içine giremiyoruz herhalde, öyle tahmin ediyorum. Neticede ona da Büyükşehir meclis üyelerimiz herhalde anlatıyorlardır. Yani keşke gönül isterdi ki ben Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi olaydım. Tahir'in koluna girerdim, istediğimi yaptırırdım ben. Sefa Bey iktidar mı gördü yıllarca? Gördü mü? Ama yaptırmadığı bir şey kalmadı. Bak ne dediniz haberlerde, yüzde on yediye düştü su oranı. Kimin sayesinde? Bugün ben sabah namazını evde kıldım, abdest aldım. Kimin sayesinde abdest aldık biz ya?
Allah ona ömür ömür versin. Yani kim hizmet ettiyse Allah hepsinden razı olsun. Bu Sefa Bey için de geçerli, Tahir Bey için de, bizim belediye başkanımız için de geçerli. Yani hizmet edilmesi lazım. Biraz reklamlardan uzak durulması lazım. Biraz e, medyadan uzak durulması lazım. Yani yaptığınız hizmetleri Allah rızası için Allah bilsin yeter. Yani şunu pazarlamanın bir anlamı yok. Bu kime ihtiyacı var bunun? Çetin Bey'e vereceksin, Çetin Bey'e. Kullansın gitsin. Bu iş böyle.
Evet.
Yani inşallah Kocaeli'de, Türkiye'de güzel günlerimizi görecek, günler görecek. Allah büyük. Yeter ki birbirimize kazık atmaya kalkmayalım, çelme takmaya kalkmayalım, insan olalım. Her şeyden evvel insan olmaya gayret edelim, ahlaklı olalım. Bu çok önemli. Çok önemli bu. Yani oymuş, buymuş hiç önemli değil. Önemli olan kol kola girebilmek.
Kesinlikle.
Kesinlikle bu.